Oğlum dur.
Az siktir be.
Bana bak oğlum, üzülürse ayrılırız, sus.
İzin ver ben konuşayım.
Bak ne olur bir şey yap, üzülmesin, yanlış anladın falan de, düzelt olayı ne olur.
Sen ne yüzle geliyorsun? Lan utanmıyor mu, evlisin bir de pü.
Bana bak. Sen anneni nasıl seviyorsun? Öyle annen benimle mutlu. Zaten ayrılacağım. Sonra da mutlu olacağız. Ta ki sen gidip özellikle Pınar'a bir şey söylersen işte senin işini bitiririm. Ayrıca sadece Pınar'a değil, hiç kimseye söylemeyeceksin. Anladın mı? Annene de. Hiçbir şey olmamış gibi yapacaksın. Yanlış anlaşıldığını kabul edeceksin.
Neden bunu yapıyorum peki Timur kafası?
İban'ına 1 milyon göndereceğim, sen düşün.
Ne? Tabii ki kabul ediyorum. Hemen gönder.
Anlatım o da inandı istersen. Şimdi sen ilgilen onunla, demek ki oğlun için benden ayrılacaktın.
Hayır Timur, aslında öyle demek istememiştim, sinirden söyledim Timur, özür dilerim aşkım.
Sen oğlunla ilgilen.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var. Tükenip gitmeyen sabrımdan aldırmam. Düşenle işiniz yok akılları kârında. Güvenli dağlar hep tutundu dallara. Yüzüme gülenler biledir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere tabi sen kaldın. İçimde bir yerdesin, bir yerde. Sen kaldın
Bugün affettireceğim kendimi.
Hiç şüphem yok.
Bugün yorgun gibisin.
Çok yoruldum valla. Aşkım bugün iş çoktu.
Şey ben kendimi nasıl affedeceğim sana Timurcum?
Şöyle canım, ben şimdi Esra'yla konuşacağım ve düğünü 3 gün sonra yapacağız. Okey.
Of tamam Timur, tamam halledeceğim.
Günaydın canım.
Günaydın, bugün kahvaltıyı dışarıda mı yesek?
Canım akşam yemeğini dışarıda yeriz de ben bir şey düşündüm. Acaba şu düğünü 3 gün sonraya mı alsak? Sonuçta sen söylemişsin babası olmadığımı falan. Şimdi o evlenirse kocası onu mutlu edebilir.
Haklısın canım, evet olabilir. O zaman sen tarih almaya git, ben de kahvaltı hazırlayıp Pınar'la konuşayım anne kız.
Peki aşkım, akşama hazırlan, baş başa yemeğe gideriz. Bir de aşkım son kez bir şey soracağım, sen dün akşam neredeydin?
Aşkım meslektaşlarımla beraberdim, hadi görüşürüz, seni seviyorum.
Hoş geldin Timur, beni çok bekletin ama neyse gel.
Evet, ben de uzun zamandır bu anı bekliyordum. Lavabo neredeydi?
Hemen göstereyim hayatım. Seni ibne beni diğer kızlarla karıştırdı, ben seni bir dolandıracağım var ya, aha.
Bu kadın gerçekten salak. Kim bu devirde bir saatlik tanıştığı adamı eve alır?
Lan sapık mısın? Yardım edin.
Sus ve izle bebeğim. Ah!
Ne yapıyorsun be polis komşu, neredesiniz be?
Hiçbir şey yapamazsın.